Yavrularım bugün de güveç yapıyor. Güveçimizi koydum. Altına da azıcık şöyle domatesimden koyacağım. Kuyruk yağıyla, sıvı yağıyla patlıcanlarıma dolandırdım tavamda. Patatesimi de ondan sonra ettim, etimi de ondan sonra ettim. Muhakkak kuyruk olması lazım, tamam mı yavrularım? Aralarına da tekrar kuyruk yağı koyacağım bak. Patatesimi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Patlıcanımı koyuyorum. Sarımsağımdan koyuyorum. İsteyen her türlü sebzeyi de korsunuz yavruları. Şimdi de etimi koyuyorum şöyle. Bu şekilde dolduracağım. Baharını, biberini de koydum üstüne. Tavamdaki yağı da, o kuyruk yağı da var. Onun üstüne de bak gördüğünüz gibi azıcık çay kaşığından biraz fazla salça koydum. Biber salçası. Kaynamış su, sıcak su. Bunu da şöyle üstünden gezdiriyorum. Bak fırında kağıdımı da ıslattım. Güzelce sıktım. Şimdi bunun üstüne böyle kapatıyorum. Bak şöyle hava almasın diye kenarlarına çöke çöke kapağını da ağzına kapatacağım. Fırına vereceğim. Yavrularım bak güvecimizi görüyor musun? Güveç olduğundan da hala kaynıyor bak. Lokum gibi oldu hepsi. Bak yine ben şöyle ağzını kapatayım. Hepinize afiyet olsun, tamam mı yavrularım benim?